Yeni eğitim, öğretim yılındaki hedefleri değerlendiren Ordu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Akdoğan, devam eden ve planlanan çalışmalar hakkında da bilgiler verdi.
Temmuz ayı geldiğinde, yani yirmi yedi Temmuz geldiğinde iki yıl rektörlüğümün dolmuş olacak. Geldiğimden bugüne üniversitemize iki şeye önem veriyoruz. Bir, fiziki anlamda sorunları çözmek. Binaydı, tamirattı, işte açılımdı, fiziki şartları gözden geçirmek. İki, eğitim, öğretim ve akademik yöne ağırlık vermek. Fiziki anlamda işte görüldüğü üzere hastane inşaatı yapıldı. Oraya bir tıp fakültesi binası yapılacak. Yani eğitim, öğretim binası da şehir hastanemizin hemen yanına yapılacak.
Evet hocam.
Bu çok önemli bizim için. Tıp fakültesi binası, yani tıp doktorlarımızın yetişebileceği, öğrencilerimizin okuyacakları bir binada orada yapılacak. Bununla beraber bu yıl yine İlahiyat Fakültemizin temelini atacağız burada. Tabii. Ee, yine e, Ünye'de İktisadi ve İdari Bilimler Fakültemizin temelini atacağız. Ulubey'de e, temel atıldı. İnşaatı devam ediyor. Buna benzer çalışmalarımız var. E, Kiraz Limanı'nda Turizm Fakültemizi açtık, hayata geçirdik.
Çok güzel.
E, ve orada on dört odalı güzel de bir e, mini otel yapıyoruz. Uygulama oteli. Yani turizm fakültemizde okuyan öğrenciler orada e, bir uygulama yaparak e, turizm gastronomi bölümünü açtık. Turizm e, rehberliği bölümünü de açacağız. Dolayısıyla orada Ordu çok güzel bir şehir, şirin bir şehir, coğrafyası olan bir şehir, gezmeye, görmeye değer bir şehir. Dolayısıyla orada turizmciler yetiştireceğiz ve böylece Ordu'da turizm işi yapanlar Ordu ve Türkiye'de biz onlara eleman yetiştirmiş olacağız.
Evet hocam.
Tıp fakültemiz, e, diş hekimliğimiz, sağlık bilimleri. Üniversitemizin üç temel alanı var. Bir, sağlık bilimleri, iki, fen bilimleri, üç, sosyal bilimler. Fen bilimleri alanında tıp fakültemiz gayet güçlü, gayet iyi. Ben rektör olduğumdan bugüne otuz sekiz tane yeni doktor arkadaşımı üniversiteye kazandırdım. Evet. Sayımız şu an itibariyle seksen dört. E, bu yıl e, yüzü geçeceğiz doktor sayısı olarak.
İnşallah. İnşallah hocam.
İki, diş hekimliği fakültemiz şu anda Türkiye'de ilk beşin içerisindeyiz. İddiayla söylüyoruz. Ordu Diş Hekimliği Türkiye'de ağızda diş ile ilgili her şey orada yapılıyor. En son bir işimiz var. Onu da şu anda hazırlıyoruz. Diş laboratuvarhanesi kuruyoruz orada. Yani diş hekimliğinde iddialıyız.
Evet.
Tıpımız öyle.
E, Sağlık Bilimleri Fakültemiz var. Orada aynı şekilde e, gayet güzel. Fen bilimleri alanında e, iyiyiz. Sosyal bilimler alanında da işte dediğim gibi üç ana bölümümüzde bugün itibariyle sekiz yüz yirmi dört hocamız var. Bu yıl elli üç hoca daha alacağız. Bunların kırkı yeni hoca, on üçü öğretim görevlisi ve araştırma görevlisi, elli üç hoca. Yükseköğretim Kurulumuz, Cumhurbaşkanlığımızdan Yükseköğretim Kurulu'na ve bize e, verilen kadro bu. Bu da üniversitemizin hangi alanında açık var, hangi alanında eksik var. Örneğin diyelim ki e, doktor eksiği varsa onu, diyelim hoca eksiği varsa hangi alanda, hangi branşta, hangi bölümde eksik var, onları e, ilgili fakülteler, yüksekokullar, bölümler e, taleplerini bildiriyorlar. Orada acil olanlara ne yapıyoruz? Bu kadroları dağıtıyoruz.